Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda herkesin habire sorduğu, chat'e olsun, Discord olsun, yorumlara gelsin sorsun. Abi Didroid'leri nasıl alacağız abi? Zeus'lu Apis'i deyip duruyor herkes. Yani kolay yolu ne bunun? Nasıl kolay yoldan ücretsiz veya bedava alırım veya daha kolay ücreti düşüp de alırım? Bu tarz çok soru geliyor. Öncelikle arkadaşlar Apis Zeus zaten 9 ve 10. Didroid'imiz. Bunlar zaten Urdum'la alınıyor başta. Eğer almak isterseniz birleştirde parçalarını tamamlayıp size 45 parça. Örneğin bende bile ikincisi mesela 8 parçası var. 45 parça eksik kalmış durumda. Şimdi gelelim bunları nasıl elde ederiz. Geçelim sayfamıza. Geldik Dark Orbit'in Apis Zeus bölümüne. Eski hali gözüküyor tabi. Eski hali yok artık, birleştirdi bu yer teknoloji fabrikası. Apis'i dediğim gibi direkt satın alabiliyorsunuz. Hemen inşa edip de tüm 45 parçasını alabilirsiniz. Bunun haricinde kutulardan çıkıyor. Normal her kutudan çıkıyor yeşil anahtarlardan mesela. Çünkü Apis genel olarak artık Iris'in yerine koyuluyor. Otomatik yerine alınabilir aslında. Ucuz hem. O yüzden de Apis 9. olarak %30 indirimimiz varsa eğer zaten 1 milyon 100 binden 770 bine düşüyor. Ortalama 20 parça çıkarsanız zaten 140 bine Apis alabiliyorsunuz indirim paketi veya 200 bin urduma da alabiliyorsunuz. Apis aslında çok ucuz bir Didroid. Yani Zeus'a nazaran çok ucuz yani. Şimdi gelelim Zeus'a. Zeus daha önemli çünkü Zeus'a alınması çok zor bir Didroid. Bunun için de neler yapabiliriz? Zeus günü çıkıyor. Zeus gününde alabiliriz bunu. Ama tabi tek parça halinde çıkması şans eseri düşer. Bir kişiye düşüyor galiba. Zeus gününde sadece ya da iki kişiye. Öncelikle 1,5 milyon ordum. Ondan sonra indirim varsa eğer 1 milyon 50 bine alabiliyorsunuz. Bakalım 20 parça yaptık diyelim, bunda da aynı şekilde 191 bin orduma kadar düşüyor. Yani 20 parça yapmamız lazım minimum ucuza alabilmek için. Bir diğer seçeneğimiz de var. Apollos kutuları var bildiğiniz üzere. Bunlar ne yapıyor abi? 20 tane scrap, 10 tane Iris, 5 tane de şey istiyor, bölünme şey istiyor, kristali istiyor. Bölünme kristali nasıl elde ederiz? Aşağıda bunlar zaten tarif edilmiş. Biz de tekrardan tarif edelim. Çeviri yapalım. Alfa 5-10 arası garanti ödül veriyor bölünme, düşürme şansı. Beta da aynı şekilde. Gamma 8-16 arası, diğer bölüm kapıları 10-15 arası. Kronos 25-30 arası zaten. Hades de 25-30. Cooper'da 25-30 arası.
Yani süper şekilde bunları yapıştırmış. Apollos kutusu, hatta fotoğrafı varsa hemen açalım. Var mı? Hadi ücretlerini gösteriyor burada. Bölüm bölüm her geldiğinde değişiyor zaten her şey Apollos kutusu geldiğinde. İçinde zaten %1 şans var Zeus Apis. Zaten bunu genellikle 10 miktar diyor mesela bak. Yani 10 tane tam Zeus koyuyor içine ya da 9 tane Apis koyuyorlar. Apollos kutularının düşürme ihtimali daha yüksek aslında baktığınız zaman. Dediğim gibi ya Zeus gününde kutuları açıp Apis'i de tamamlayabilirsiniz. Zeus'u tamamlayabilirsiniz. İyi parça çıkar. Apis'e hele çok parça çıkar. Peki bu Zeus günü nasıl öğreneceğiz? Bunu öğrenmek için de Discord'umuza geçiyoruz. Açalım Discord'umuzu. Bak mis gibi Discord'umuz burada. Discord'a giriş yaptık alttaki linkten. Giriş yaptıktan sonra hoş geldiniz odası geliyor zaten. Rol alma geliyor. Dark Orbit'e tıklarsanız buradan direkt perminizi alırsınız burada tagınızı. Ondan sonra Doğa duyurulara girersiniz. Darkorbit duyurular. Dark Orbit'ten gelen duyurular otomatikman düşüyor buraya zaten. Burada örnek yazıyor mesela bakın. Gün gün yazıyor hepsi. Dispatch günü yazıyor örnek. Daha önceden gelmiş mi bakalım. Galaxy 4 gelmiş, Everyday gelmiş, Level Boss gelmiş, Kronos günü gelmiş. Bak Gold Body yazıyor. Yani altın kutular. Zeus günü olmuş oluyor arkadaşlar. 7'sinde gelmiş mesela. Gelip de buradan takip edebilirsiniz. Hem sohbet edebilirsiniz. Discord'umuz da bunun için uygun ve rahat bir ortam aslında. Bakalım gelelim oyunumuza bakalım başta bir. Oyunda genel anlamda Zeta yapacaksınız zaten. Zeta yaptığınız için de anahtarınız aslında yeterince bol oluyor. Yani bol olduğu için de Zeus gününüzü beklemek aslında karlı ama Apollos kutunuzda varsa bollum bollum bunu şey yapabilirsiniz yani. Şu an videoda izleyelim. <laughs> Oy. As. Yani Zeta kapısındaki anahtarları pazar günü yaptığınız için Zeta 50 anahtar veriyor zaten. Bu 50 anahtarla aslında Zeus gününü açarak yani Zeus'la Apis'inizi rahatlıkla alabilirsiniz aslında. Yani çünkü bedava almış oluyorsunuz Zeus'tan ve Apis'i bedava getiriyorsunuz Zeta sayesinde. Kayıtta izleyelim, geçelim. Mesela bakalım 45 parça geçen ufak gemiyi açmıştık biz. 45 parça sıfırdı. Yaklaşık kaç tane açtım? 400 tane açtım. 400 tane anahtar açtım. 22 parça oldu Apis. Hatta 30 da oldu sonradan galiba. 100 anahtar daha aldım. Ona da çok çıktı. Yani ama Zeus'a bir şey çıkmadı yani. Zeus'a fazla parça vermedi Zeus gününde. 8 tane mi? O da 5 tane ya da 8 tane arası bir şey çıktı. Öyle bir şey.
Yani bence okey. Altın kutusu açmak daha karlı gibi aslında. Baktığınız zaman oradan 10.000 urdum tasarımları çıkarttıktan sonra 10.000 urdum da kasabiliyorsunuz yani. Bu sayede urdum da kasabileceksiniz olan parçalar sayesinde. Kutular daha avantajlı arkadaşlar, benim görüşüm. Yani daha iyi fikirleri olan varsa bunları yorumlara belirtebilir. Bunu sabitleriz yoruma yararlı bilgi olarak. Yani bildiğiniz daha yöntemler varsa bunları yoruma bekliyorum arkadaşlar. Bu arada ne yapıyoruz? Like atıp tabii ki de bildirimleri açıp abone oluyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bay bay. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.